Arkadaşlar merhabalar. Herkese iyi günler. İyi sürüşler diliyorum. Geçen günlerde bir arızam olmuştu. Hatırlarsanız arabanın hararet ibresinin kıpırdadığını, aşağı yukarı hareket ettiğini söylemiştim. Şimdi ben öncelikle hararet müşürünün yerini göstereyim size. Hararet müşürünün yeri şurası. Ve bunun fişini birkaç kez kontrol ettim. Kesinlikle bir sorun yoktu. Yalnız daha önceden başıma gelen bir durum vardı. Bundan birkaç hafta önce burada Salda Kayak Tesisi var. Yeşilova ilçesinde Burdur'un. Oraya gitmiştim. Neyse orada bayağı dağ yokuş çıkış. İnerken arabayı salıverdim işte. Viteste salıverdim aşağı inerken bir baktım ki hararet ibresi en dibe kadar düştü. Ha, ben buradan anladım ki termostat açık kalıyor. Ve Antalya'ya gittiğimde arabayı Mazda yetkili servisine götürdüm. Termostatın da yeri şurası arkadaşlar. Şurası termostat. Şu da fan müşürü. Arkadaşlar termostatı söktük. Termostat gerçekten de açık kalmıştı. Yani araba sürekli radyatörden suyu dolaştırmış. Hal böyle olunca da motor da geç ısınmış. Dolayısıyla kalorifer peteği de geç ısınmış ve o yüzden de ısınamıyormuşum. Zaten kaloriferim de iyi ısıtmıyordu. Neyse. Termostatı değiştirdik arkadaşlar. Termostatı değiştirdikten sonra kaloriferim canavar gibi sıcak vermeye başladı. Ayrıca termostatı değiştirdikten sonra da hararet ibrasında herhangi bir kıpırdama göremedim. Termostat da çok önemli bir parçadır arkadaşlar. Onu da dile getirmek istiyorum. Çünkü bu termostat eğer buradan açmazsa, bir sıkıntı çıkarırsa su radyatörden hiç dolaşmadan arabanız hararet eder. Yani radyatörün, suyun radyatörden dolaşmasına izin veren parça e, termostattır. Termostatı da dediğim gibi yan sanayisine güvenemediğim için yetkili servisi orijinalini değiştirdim. Yani böylelikle sorun çözülmüş oldu. Bilginiz olsun. Herkese sevgiler, selamlar. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Burdur'dan selamlar bu arada herkese.